Tamam.
Şeyi, Hatice teyzeyi bir tane çekmiştim en son gördüğümde ama çok kısa olmuş.
Gel Cemre gel.
Şimdi diyorum keşke daha uzun çekseymişim.
Olsun kızım, hayatta daha neler yaşayacaksın öyle. Öbürleri de boşluk kalsın.
Oh Allah.
Allah sana çok şükür bugünlerimize. Yarabbim.
Geç anneannelerin yanına Cemre.
Çekiyor musun hala?
Çekiyorum.
Hala çekiyor beni.
Hadi geç.
Cemre.
Cemre gel.
Hadi anneannelerin yanına geç.
Tamam çocuk sıkıldı.
Bak mumu yakacağız. Geç.
Hadi baba hadi.
Cemre hadi geç. Ha, mum yanıyor Cemre. Çabuk.
Hadi.
Anne <coughs> anne büyüğünü aç.
Hadi bakalım.
Büyüğünü yap. Çok merak ediyorum.
Hadi yanıyor.
İyi ki doğdun Cemre diyelim.
Ne yapacağız?
Ya. Bizim pastaneden onu almak hiç aklımıza gelmiyor.
Ha.
Hadi geç. Oraya geç Cemre.
Cemre geç otur.
Hadi gel Cemre üfleyelim gel.